Haberin olsundan mutlu akşamlar arkadaşlar. En güzel haberler, en yeni gelişmeler birazdan karşınızda olacak ama önce takvim yaprağımız geliyor. Bakalım bugün bize neler neler söylüyor. Ağustos sıcakları devam ediyor arkadaşlar. Doğa takvimimiz ayrıca Ağustos fırtınasının da devam ettiğini hatırlatıyor. Özellikle böyle havalarda terleyip rüzgardan dolayı üşütebilmek mümkün. Dikkat edelim, bizden hatırlatması diyoruz. Evet arkadaşlar, az sonra Fenerbahçe Arsenal maçı Şükrü Saracoğlu stadında başlayacak. Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Bültenimizin sonunda skoru kontrol edeceğiz. Ancak hazır konu futboldan açılmışken hiç düşündünüz mü acaba neden sporda centilmenlik günden güne azalıyor ve yerini kazanma hırsına bırakıyor? Herkesin hayattan farklı beklentileri olabilir. Aslında hepimiz sadece mutluluğumuzun peşindeyiz. Bu durum sporda da farklı değil. Sporcuların elbette kazanmayı istemesi çok doğal ama bazen sadece bir maça ve karşılaşmaya katılmış olmak bile yeterli. Buna da centilmenlik deniliyor. Uzmanlar kazanmanın verdiği mutluluğun ödenen bedelden daha fazla olması gerektiğini söylüyor. Yani kazandığımız zaman hile yapmış olmamalıyız ya da hırs denizinde boğulmuş olmamalıyız ki kazanma duygusu bize mutluluk versin. Kazanmaya çok fazla odaklanan insan bazen kazanırken kaybettiklerinin farkına varamıyor. Sporda da tıpkı hayatta olduğu gibi bu altın kurallara uymak mutlu olmamız için önemliymiş arkadaşlar. Biz de uzmanların yalancısıyız. Geçtiğimiz günlerde yayınladığımız haberi hatırlarsınız arkadaşlar. Parkur sporcusu Ryan Doyle, Mardin'in taş binalarının üstünde olağanüstü bir performans sergilemişti. Bugün de Mardin'in tarihi yapılarını inceleyen özel bir haber seyredeceğiz. İşte Mardin'in abbaraları. Birçok medeniyete ev sahipliği yapan Mardin adeta açık hava müzesi. Şehirde zamana direnen tarihi eserleri her yerde görmek mümkün. Bu eserlerin en dikkat çekenlerinden biri ise abbaralar. Eşsiz yapıya sahip bu yapıların en önemli özelliği sokakları birbirine bağlaması. Evlerin altından geçen ve tüneli anımsatan abbaralar ulaşımda büyük kolaylık sağlıyor. Kışın soğuktan, yazın da sıcaktan koruduğu için abbaralar güzergah olarak sıkça tercih ediliyor. Abbaralar turistlerden de büyük ilgi görüyor. Turistler her mevsimde abbaraları rahatlıkla gezebiliyor.
Yakın gelecekte prize takarak şarj edebileceğiniz veya güneşten alacağı enerjiyle sizi istediğiniz kadar uzağa götüren bir otomobiliniz olsun ister misiniz? Cevabınız evetse çok fazla beklemek zorunda kalmayacaksınız demektir. İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencileri tarafından geliştirilen Ariba 6 güneş enerjili aracı World Star Challenge yarışında Türkiye'yi temsil etmek için Avustralya'ya gidiyor. Saatte maksimum 130 km hıza ulaşabilen Ariba, elde edeceği başarıyla elektrikli araçların gelişim sürecinde önemli bir adım atacak. Ariba'yı üreten İstanbul Teknik Üniversitesi Güneş Arabası ekibinin takım kaptanı Berker Beyazıt, aracın geliştirilme süreci ve geleceğe yönelik projelerini NTV MSNBC'ye anlattı. Yazın rüzgar biraz daha ılık esiyor. Peki bunun sebebi ne? Cevabı zaten biliyorsunuz ama biz yine de hatırlatmak istedik.
Rüzgarın yönünü pratik olarak belirlemeye yarayan basit araca rüzgar gülü diyoruz arkadaşlar. Üzerinde ana yönlerin isimleri var. Rüzgarlara estikleri yöne göre isim veriyoruz. Mesela keşişleme güneydoğudan eser. Havayı kurutur ve sıcaklığın artmasına sebep olur. Sabah saatlerinde görülen keşişleme akşama doğru sıcak havaya neden olabilir. Sabah keşişlemesinin ardından denizde sıklıkla fırtına görülür.
Evet, Haberin Olsun ekibi olarak Türkiye'nin enerji kaynaklarını incelemeye devam ediyoruz biliyorsunuz. Bugün de sırada dalga enerjisi var.
Dalga enerjisi üretmek için kullanılan ikinci bir mekanizma ise Oyster dalga enerjisi tekniği. Çalışma mekanizması tıpkı bir istiridyenin açılıp kapanmasına benzer. Oyster dalga jeneratörü kıyıdan yarım kilometre uzaklıkta 10 ila 15 metre arasında değişen derinlikte deniz tabanına yerleştirilen bir yüzeyi tabana oturmuş, diğer yüzeyi de taban yüzeyine bağlı dalganın yönüne göre açılıp kapanabilen bir sistemden oluşur.
Dalga enerjisinin diğer enerji üretim sistemlerine göre birçok avantajı var. Temiz ve sınırsız bir enerji olarak bilinir. Gerekli enerji için hiçbir şekilde atık üretilmez. Deniz üstüne kurulduğu için yaşam alanlarımıza zarar vermez. Dalyan görevi gördüğü için deniz canlılarının çoğalmasına da yardımcı olur.
Kutup buzullarından nefes kesen görüntüler. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA yürüttüğü kutup ve buzul araştırmaları sırasında alınan görüntülerden oluşturulan bir video klip yayınladı. Görüntüler buzullar üzerinde uçmanın nasıl bir duygu olduğuna cevap veriyor. Evet, dünyanın en az ayak basılan bölgeleri kutuplara ve buzullara havadan bakmak nasıl bir duygudur? İşte bu sorunun cevabı NASA'dan geldi. NASA yürüttüğü geniş çaplı kutup ve buzul araştırma projesi sırasında çekilen görüntülerden oluşan bir video klip yayınladı. Klipte Grönland'den kuzey ve güney kutbundan 500 metre yükseklikte uçaktan alınan nefes kesen görüntüler bulunuyor. Dağlar, göller, nehirler ve donmuş deniz üzerinde tadına doyulmaz bir yolculuk. Dünya iklimi üzerinde dev bir buzdolabı işlevi gören kutuplardan mavi ve beyazın değişik tonlarının ağırlıklı olduğu manzaralar gözler önüne seriliyor. Yıldan yıla buz örtüsünün durumunda çok büyük değişiklikler görüldüğüne dikkat çeken uzmanlar, buzulların yüz ölçümünün ve kalınlıklarının hızla azaldığına vurgu yapıyorlar. Evet, bültenimize eğlenceli bir haberle devam ediyoruz. Bakalım internette izlenme rekorları kıran videomuzda bugün neler neler oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi geldi günün gazetelerine. Evet, gelsin bakalım seçmece küpürlerimiz diyoruz. Evet, yeni bir yıldız daha doğmuş arkadaşlar. Avrupa Güney Gözlemevi önceki gün yeni doğmuş bir gezegenin görüntülerini medya ile paylaşmış. Fotoğrafta görülen turuncu yeşil renkler yıldızın ardından bıraktığı toz bulutuymuş. Öyleyse bu yeni yıldızın doğum gününü kutlamak da bize düşüyor. Ve sıradaki haberimize geçiyoruz hemen. Evet, denizleri kirleten atıklarla ilgili sıradaki haberimiz. Muğla'da hayata geçirilen Gökova Deniz Dibi Kirlilik Envanteri Projesi ile Körfez'de yaşanan kirliliğin nedenleri 3 ay boyunca araştırılacakmış. Projede görev yapan 5 dalgıcın deniz dibinden çıkardığı atıklarsa görenleri şaşkına çevirmiş arkadaşlar. Otomobil lastiği bile bulmuşlar denizde. Evet, hıçkırık geçmezse doktora gidin. Uzmanlar uzun süre hıçkıran arkadaşlarımızın doktora başvurması gerektiğini söylüyor. Duyanlar duymayanlara eleşsin diyoruz.
Evet arkadaşlar, bu arada maç yeni başladı. Fenerbahçe ve Arsenal maçında skor şu an 0-0 berabere gidiyor. Evet, sıra geldi hava durumunu öğrenmeye. Hava durumuna şöyle kısaca bir göz atalım. Ardından da yayına katılacak arkadaşımızla konuşacağız.
Marmara bölgesi bulutlu. Ege bölgesi güneşli. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi güneşli. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Evet, bugünkü hava durumu muhabirimiz İç Anadolu bölgesinden olacak. Ankara'dan Sude Nur Düzen. Sude Nurcuğum merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, sesin de gayet iyi geliyor. Peki Ankara'daki hava durumu nasıl, hemen alabilir miyiz senden?
Bugün güneşliydi.
Güneşli ve sıcak bir hava var değil mi?
Evet.
Peki tatil nasıl geçiyor, neler yapıyorsun?
Oyun oynuyoruz arkadaşlarımla.
Çok güzel, oyun oynayarak geçiyor.
Sonra evet.
Evet. Peki Sude Nurcuğum, hemen haftanın konusuna geçiyorum. Biz bu hafta evde yetiştirilen çiçekleri ve çiçeklerin bize faydalarını konuşmak istiyoruz. Öncelikle sen çiçekleri sever misin ve bir çiçek yetiştiriyor musun?
Yetiştiriyorum ve çiçekleri çok seviyorum.
Öyle mi? Peki ne çiçek yetiştiriyorsun mesela? Ne çiçeği?
Begonya,
Begonya yetiştiriyorsun. Ne kadar güzel.
cam güzeli,
Efendim?
cam güzeli.
Cam güzeli deniliyor. Ne renk peki?
Böyle pembe yeşil.
Pembe, yeşil, çok güzel bir renk. Peki bize anlatır mısın? Nasıl bakıyorsun çiçeğine?
Toprakları kuruduklarında suluyorum.
Hı hı. Mesela ne kadar süreyle su istiyor?
Yaprakları kuruduğunda sadece toprakları kurudukları zaman veriyorum. O sürede bir süre oluyor.
Hı hı.
O suladıktan sonra da renkleri çok iyi açılıyor böyle çiçekler.
Hı hı. Peki nerede besliyorsun?
Ondan sonra
Evin içinde mi, balkonda mı? Mesela dışarıyı, balkonda dışarıyı seviyor tabii.
balkonda.
Cam güzeli deniliyor değil mi?
Evet.
Balkonda besliyorsun. Peki ne gibi faydaları var çiçek yetiştirmenin?
İnsana sevgi katıyor, güzellik veriyor, evin neşesini arttırıyor.
Değil mi? Aynı zamanda evi de güzelleştiriyor. Böyle her çiçeğe baktığımızda renk katıyor değil mi?
Evet, renk katıyor.
Renkleri de çok güzel. Çiçek açtığı zaman da çok mutlu oluyoruz. Seyretmesi de çok keyifli.
Evet.
Peki böyle sen düzenli suluyorsun, kontrol ediyorsun toprağını. Bu sana ne katıyor?
Sevgi.
Bir emek veriyorsun.
Çiçekleri sevdiğimi anlıyorum.
Efendim?
Çiçekleri sevdiğimi anlıyorum.
Çiçekleri sevdiğini anlıyorsun, sana mutluluk getirdiği gibi bir emek harcıyorsun ve sorumluluk duygusu da getiriyor. Şimdi mesela çiçeği bırakıp da bir yere giderken aklın çiçekte kalıyor mu?
Evet. Evet.
Değil mi? Bir sorumluluk duygusu da getiriyor. Bu da çok güzel. Peki arkadaşlarına tavsiye ediyor musun? Herkes çiçek yetiştirsin mi evinde?
Evet.
Evet, değil mi? Çok teşekkür ediyorum yorumların için ve sana güzel, iyi tatiller diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kal.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, bültenimizin sonuna geldik. Sizler de hava durumu muhabiri olmak istiyorsanız bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi de biliyorsunuz, haberinolsun@trt.net.tr. Evet arkadaşlar, bu akşam da sizlere TRT Çocuk'un beğeniyle izlenen çizgi filmi Canım Kardeşim'de iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.